Bir dedikodu yapabilir miyim?
Ne?
Küçük şu kadarcık.
Dökül bakalım.
Ateş dün Aslı'ya evlenme teklif etti.
Ne? Ne yaptı, ne yaptı?
Büyük hareket.
Kızım bana böyle şakalar yapma. Yemin ediyorum tansiyonum yerinden fırlayacak.
Ya merak etme zaten Aslı olmaz dedi işte daha erken falan.
Allah'ıma şükürler olsun ki kız akıllı. Bazen bu çocuk kendini kaybediyor, yemin ediyorum ki.
Aa kaynana çıktı işinden.
Ya olacak iş mi bu? Daha ile ekmek tutmuyor, bir meslek sahibi değil. Onu bırak, daha kendini bulmuş değil bu çocuk.
E siz evlenmişsiniz.
Ha, bak bu da madalyası.
Biraz da Gözde düşünsün. Ya laf arasına girecektim de beceremedim. Babam geldi biz evleniyoruz dedi. Üzüldün mü?
Ne üzüleceğim. Bana uzak Allah'a yakın olsunlar. Bunu bırak, ben hala ateşe inanamıyorum. Ya deli mi bu çocuk?
Annem öf. Bir şey olmadı boş ver. Hem bu işler sırayla.
Bu ne demek kızım?
Yani işte önce siz sonra çocuklar olmaz mı mantıken?
Birincisi bu iş sırayla değil, ikincisi... Yani bizim durumumuz biraz farklı. O iş o kadar kolay değil.
Nedenmiş?
Kızım, Faryalı şimdi baba oldu. Bu başka bir hal, başka bir durum. Önce bunu bir sindirsin, bir hazmetsin. Sonrasında bakarız.
Anne sen niye kendini sürekli geri çekiyorsun ya?
Yok be çocuğum, öyle geri çekmekten falan değil de yani ne bileyim. Onlar şimdi bir aile oldular.
E biz neyiz?
O başka, bu başka.
Asıl aşk başka, gerisi başka. Hem bu ara böyle seni biraz bakımsız görüyorum. Faryalı abi seni güzel görsün, böyle içi açılsın.
Hı, o kendine baksın.
Olsun, güzellikte çıtayı kadın koyar.
Diyorsun.
Diyorum. Hadi gel.
Nereye?
Saç maşasının efendisine bırak kendini. Rimel seninle olsun.
<laughs> Saçmalama Allah aşkına. Su.
10 numara bir yıldız.
Fazla olmadı değil mi?
Hiç olmadı. Gerisini Faryalı abi düşünsün.
Şunu şöyle yana mı alayım?